Abi geçmiyorsun.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Ben sizi pazardan tanıyorum.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Ürünleri kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum.
Faydaları neydi? Sizde ne gibi rahatsızlık vardı?
Ben de baş dönmesi, vertigo. Bu yüzden ben 4 kere 5 kere acillik oldum. Ve her seferinde dünyanın ilacı dünyanın serumuyla kendime geldim. En nihayet bir arkadaşım bunu tavsiye etti bana. Ve bunu yaklaşık 25 günden beri kullanıyorum. Ve baş dönmem kesildi. O kullandığım baş dönmesi ilacını da artık kullanmıyorum.
Süper.
Çünkü iyi gelirken başka yönden başka arızalar çıkarıyordu.
Çok.
Bunun da en büyük derdi kabızlık.
Evet.
Neyse bu 25 günden beri şu anda çok iyiyim. İlaç kullanmıyorum. Bir tek Betaserkin haricinde başka hiçbir ilaç kullanmıyorum baş dönmesiyle ilgili. Şu anda bu sıcakta benim komaya girmem lazım. Hiçbir şey olmadı. Allah'a çok şükürler olsun.
Çok şükür.
Ve her zaman içinde duacı oluyorum ki bu şeyi bana tavsiye eden arkadaşlarıma ve sizlere. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. One More ailesi olarak biz de sizi destekliyoruz.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Sizin gördüğünüz bu şifayı diğer insanların da görmesi için uğraş veriyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum size.
İnşallah.
Allah sağlık sıhhat versin.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ ol.